Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir'den muhteşem paylaşımlarla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Yelkenci Kuş dizisinin tanınan ikilisi, sevilen favori çifti Can Yaman ve Demet Özdemir'den muhteşem dizi ve set paylaşımlarını sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler.